Akıl akıldan üstündür. Tilki, yengeç ve kaplumbağa bir gün anlaşıp birlikte çiftlik yapmaya karar verirler. Uzun araştırmalardan sonra dağın eteğinde verimli bir tarla bulup işlemeye başlarlar. Daha birinci gün kendini dünyanın en akıllısı sanıyor ya tilki, siz çalışmaya devam edin der. Ben de gidip şu dağa sırtımı verip dağı tutayım ki dağ yıkılıp ekinimizi berbat etmesin. Gider, dağda bir kayaya sırtını dayayıp uyumaya başlar. Yengeçle kaplumbağa tilkinin kaytarmak için böyle yaptığını bilir ama seslerini çıkarmazlar. İçlerinden sen görürsün demekle yetinirler. Çalışır çabalar, ekip dikerler. Buğdayları bölüşme zamanı gelince tilkiye seslenerek "Hadi bırak dağı da gel, şu buğdayları bölüşelim" derler. Tilki koşarak dağdan iner, gözleri fıldır fıldır, nasıl bölüşeceğiz diye sorar. Yengeç ve kaplumbağa, buğdayı üç eşit parçaya ayıracağız. Herkes payına düşeni alacak diye cevap verir. Buğday yığınının çevresini dolanan tilki, bu mümkün değil, bizim tartımız yok ki buğdayı üç eşit parçaya bölelim der. Yengeçle kaplumbağa birbirine bakar. Ya ne yapacağız peki? Kuyruğunu havaya diken tilki bir süre düşünüyormuş gibi yaptıktan sonra şöyle yapalım der. Dağın bitiminden tarlaya kadar bir koşu yapalım. Tarlaya ilk varan buğdayları, ikinci varan da samanları alsın. E sona kalan? Sona kalan dona kalsın. Ceza olarak bir şey almasın. Öyle olsun demiş ötekiler. Tilkinin yeni bir oyun peşinde olduğunu anlayan kaplumbağa, yalnız bu yarışı yarın yapalım. Bugün çok yorgunuz der. Tilki son derece emin kendinden, fark etmez benim için, yarın olsun der. Akşam evine giden kaplumbağa durumu eşine anlatır bir bir. Tilki dünyanın en akıllısı sanıyor kendini. Sen yarın erkenden tarlaya git. Orada bekle. Tarlaya doğru en önde tilkinin koştuğunu göreceksin. Onu görür görmez buğdayları taşımaya başla. Hiç merak etme, seni ben sanacakları için karşı çıkamazlar. Ertesi gün dağın eteğinde kaplumbağa, yengeç ve tilki yan yana sıralanır. Kaplumbağa, bir, iki, üç, başla komutunu verir vermez, yengeç kimseye çaktırmadan tilkinin kuyruğuna sıçrayıverir. Bütün dikkati ilerideki tarladadır tilkinin. Farkına bile varmaz kuyruğundaki yengecin. Fırlar ileri. Tilki ve kuyruğundaki yengeç hızla yol alırken tarlaya doğru, daha birkaç adımı zor atmıştır kaplumbağa. Birinci oluyorum diye sevinçle tarlaya yaklaşan tilki bir de ne görsün?
Kaplumbağa ondan önce gelip başlamamış mı buğdayları taşımaya? Aklı hiç ermemiş bu işe ama kuralları kendisi koyduğu için bir şey de diyemez kaplumbağaya. Buğdaylar gitti, samanları kaçırmayayım bari diye tam samanların bulunduğu yere yöneldiğinde bunu fark eder de durur mu yengeç? Hop atıverir samanların üstüne kendini tilkinin kuyruğundan. Sonra da dönüp tilkiye, "Dur, ne yapıyorsun tilki kardeş?" der. "Samanlar benim. Ben senden önce oturdum samanların üstüne." Aklına pek güvenen tilki, önce buğdayları sonra da samanları kaybedip kalınca eli böğründe, "Vay be" der. Akıl akıldan üstünmüş demek.